Günaydın arkadaşlar, herkese kolay gelsin.
Dostlar merhaba. Bugün bıldırcın alırken nelere dikkat edeceğiz? Güzel bir alışveriş yapmak için hangi hususları bilmemiz gerekiyor?
Çok doğru bir şey.
Evet.
Ne aldığını bilmen gerekiyor.
En azından alışverişe gitmeden önce biraz aklımızda bilgi olması bizim için iyi olacaktır. Hem bizim için hem cebimiz için.
Ya bilmeyen için, insan için büyük bir fırsat mı, şans mı diyelim yani.
Evet. Sen şimdi ne önerirsin baba bu işi yapıp yapan bilen birisi olarak?
Ya biliyorum da oğlum, şimdi benim bildiğim benden kalıyor.
Evet.
Şimdi adama diyorum yumurtlayan kuş alma, yumurtlayacak kuş al diyorum. Hayır hayır diyor, ben şimdi onu aşamadım, kıramadım yani.
Evet.
E, haliyle ısrar da edemiyorsun. E, her zaman alıcı haklıdır.
Doğru.
Ya diyorum bir hafta on gün sabret, sen de başlasın yumurtayı kesmez. Hem genç kuş aldığın garanti olur.
O hangi kuşlar mesela? Kaç günlük kuşlar?
Bunlar yani yirmi altı yirmi yedi günlük bir aylık kuşlar.
Mesela bir elini alıp gösterir misin? Bu hayvanlar genç hayvanlar.
Şöyle elimi almayayım da bak şöyle incitmeyeyim yani. Şöyle net göster.
Bu hayvanlar gelişimini tamamladı artık.
Tabii ki yumurta ayarına girdiler yani.
Kaç günlük var bunlar?
yirmi altı yirmi yedi gün olacak.
yirmi altı yirmi yedi günlük hayvanlar.
Bir aylık diyelim yani.
Genç hayvanlar.
E tabii.
Peki e, bu hayvanlardaki neden bu hayvanları seçiyoruz mesela? Ben de mesela yumurtlayan olsun isterdim.
Bak işi bilmediğiniz için oğlum, şimdi alan insanın alan insanın üretme şansı yok.
Aradaki fark ne? Evet.
Anaç altı yapma şansı. E, bıldırcını da yumurta yoruyor. Bir senede yoruyor.
Evet.
Bir sene sonra o hayvan ölüyor. Şimdi bunlarla yaşlıları göstereceğim sana.
Tamam.
Şimdi ne demek istediğimi belki bu defa da anlatabilirim. Şimdi hayvanların gagası, ayakları, renkleri,
Bir, hayvanı seçerken gagası uzunsa yaşı büyük olabilir mi?
tırnakla, zaten tırnağı, ayağı, şey, gagası, kafası her şeyi anlatıyor. Şimdi senden ben bir miyim?
Evet. Evet.
Olay o, o derecede yani. Genç hayvan, yumurtlayan hayvan almayın diyorum. Yumurtlayacak hayvan alın. Hedef bu.
Bir de ben yumurtlayan aldım baba.
Hı hı.
Ne gibi sorunlar oluyor mesela?
Oğlum zaten yumurtlayan da alsan birkaç gün sende yumurtlar. Ondan sonra keser.
Evet.
Ta ki bir buçuk iki haftaları buluyor. Ne oluyor? O arada zaten bu hayvan orada yumurtaya başlamış oluyor.
Yani sende yumurtlamaya başlaması daha mantıklı.
Tabii hayvan yumurtladığı yeri benimsiyor, alışıyor.
Anladım.
Hem genç hayvan almış olur. Şimdi onunla bunun arasında dört ay var, beş ay var, üç ay var. Bu, bu az bir süre değil.
Anladım baba.
Anlatmak istediğim o arkadaşlara.
Bir de mesela damızlıklardan göster.
Yani benden veya başka yerden nereden alırsa alsın. Buna dikkat etsin yani. Bak bu da yaşlı hayvan. Ha, yanına götüreyim de gör. Yumurtluyor. Onun dediği hayvan bu. E ben vermek istemiyorum. Yok yok diyor. Sen diyor yine de diyor bana yumurtlayan ver diyor. Bak şurada bir şey göstereceğim.
Bak görüyor musun hayvanın tırnağını, ayağını? Hı?
Şöyle elini altına koy baba.
Ha, ha. Bak.
Biraz yukarı tut.
Anladın mı?
Evet.
Yani görselde bile hayvan bronşit de olmuş yani. İş bitmiş.
Ya bu hayvan bir de sürekli yumurtladığı için, kendini yumurta verdiği için kendi bakımını yapamıyor.
Tabii o ya hayvanın bünyesi küçük oğlum. Yumurtlamak çok zor. Hayvanı bayağı yoruyor yani. Onun için genç hayvanları tercih etmeleri lazım. Bak şurada da yaşlı hayvanlar var damızlık olarak kullandığımız. Ya bir buna bak, bir buna bak, süt gibi ya. Yani bundan bu bir mi hiç anlamayan insan bile bunu fark eder. Fark edilecek bir durum yani.
Evet.
Onun için yine tekrar söylüyorum, belki görüşürüz, belki görüşmeyiz arkadaşlar, insanlık hali. Yumurtlayan hayvan değil, yumurtlayacak hayvanları tercih edin. kırk günlük, bir aylık, otuz beş günlük. Yani on gün, iki hafta sonra sizde yumurtaya başlayacak şekilde. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.